Seni niye seviyorum biliyor musun? Bana hiç benzemediğin halde benim acılarıma benzeyen acılarını gördüğüm için. O acıların seni nasıl olgunlaştırdığına ve nasıl güçlü kıldığına şahit olduğum için. O acılarla kendine nasıl bir zırh yarattığını ve bununla nasıl yaşama tutunduğunu iyi bildiğim için. Seni niye seviyorum biliyor musun? Densize, soysuza, kansıza, ite çakala, puşta eyvallah etmeyen dik ve asi bir duruşun olduğu için. Seni niye seviyorum biliyor musun? Geliyorum çayın var mı dediğinde dünyanın bütün çaylarını sevgimle harmanlayıp sana içirmeye can atacak kadar heyecanlandığım için. Seni niye seviyorum biliyor musun? Elime dokunduğunda sıcaklığının yüreğime ve oradan da bütün bedenime yayıldığını hissettirdiğin için. Gözlerinin derinliklerinden bana kahvelerin en güzelini ısmarlayacak kadar cömert olduğun için.
Seni niye seviyorum biliyor musun? Beni anladığını ve seni anladığımı bildiğin için. Bakışlarında kendini dünyanın en güçlü insanı gibi gördüğüm için. Seni niye seviyorum biliyor musun? Seninle ekmeğin, soğanın, çayın, balığın, rokanın ve rakının tadını her seferinde biraz daha iyi aldığımı fark ettiğim için. Hiç inanmadığım kahve falına bile sırf sen bakıyorsun diye çıkacağına ümitlendirdiğin için. Seni niye seviyorum biliyor musun? Kendinin dışında hiçbir kalıba sığmayacak kadar özgür ve özgün olduğun için. Asi olduğun kadar asil, dik durduğun kadar eğimli, sert göründüğün kadar mütevazı, büyük olduğun kadar çocuk, kadın olduğun kadar erkek ve her şeyden çok da gerektiği kadar insan olduğun için. Seni niye seviyorum biliyor musun? Seni seviyorum çünkü milyarlarca insanın içinde kalbin bir tek seni görünce böyle çarpıyor. Seni seviyorum çünkü dünyadaki bütün insanların içinde bir tek sen bana bu kadar iyi geliyorsun. Seni seviyorum çünkü kendini sende, seni de kendimde buluyorum. Kim bilir daha ne çok nedenim vardır seni sevmem için. Henüz adı konulmamış ne çok neden. Kim bilir, kim bilir seni sevmek için ne çok nedenlerim vardır. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum.
Akif Aktaş'ın hazırlayıp sunmuş olduğu Keşf-i Alem programı her cuma 20 ile 22 saatleri arasında Tarz Radyo'da sizlerle.
Kırılsın ellerim, kör olsun gözlerim, tutulsun bu dilim sana gelip sevmezsem eğer. Kırılsın ellerim, kör olsun gözlerim, tutulsun bu dilim sana gelip sevmezsem eğer. Neye yarar, neye yarar, sensiz olmak neye yarar? Senin olsun her şey senin, sensiz hayat neye yarar? Neye yarar, neye yarar, sensiz olmak neye yarar? Senin olsun her şey senin, sensiz olmak neye yarar? Sev, sev, sev beni de sev, vur beni, senin olup sevmezsem eğer. Sev, sev, sev beni de sev, vur beni, senin olup sevmezsem eğer ben. Kırılsın dizlerim, taş olsun yüreğim, yok olsun bedenim sana gelip sevmezsem eğer. Kırılsın dizlerim, taş olsun yüreğim, yok olsun bedenim sana gelip sevmezsem eğer. Neye yarar, neye yarar, sensiz olmak neye yarar? Senin olsun her şey senin, sensiz olmak neye yarar?
Sev, sev, beni de sev, vur beni. Senin olup sevmezsem eğer ben.